EYT'siz prim yaş listesi değişti. 2002 ila 2008, 2010 ila 2014 sonrası emeklilik tablosu güncellendi. 45 ila 46, 47 ila 48 yaşında emeklilik. Emeklilik sisteminde atılacak yeni adımlar yakından takip ediliyor. Meclisin açılmasının hemen ardından düzenlemeler için yeni adımların atılması bekleniyor. Böylelilikle prim düşürülmesi ve yaş şartıyla ilgili iki yenilik torba yasa ile hayatımıza girmiş olacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, yeni emeklilik reformu için çalışmalara başlandığının müjdesini vermişti. Diğer yandan milyonlarca kamu çalışanının 2024 ve 2025 yılları için sosyal ve mali haklarını belirleyecek toplu sözleşme görüşmeler Ağustos ayının gelmesinin ardından başladı. İşte, emeklilik için yeni adımlar. Milyonlarca çalışanı yakından ilgilendiren emeklilik sistemi için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Başkan Erdoğan'ın daha önce müjdesini verdiği yeni emeklilik reformu için kapsam ve detaylar netleşmeye başladı. Prim eşitlemesi ve yaş şartı için adımların düzenleme kapsamında yer alması bekleniyor. Torba yasa görüşmeleri meclisin çalışmalarına başlamasının ardından gündemin ilk maddeleri arasında olması hedefleniyor. İşte, yeni emeklilik reformu için gelişmeler. Toplu sözleşme zammı Ağustos ayında. Ağustos ayı ile birlikte de milyonlarca kamu çalışanının 2024 ve 2025 yılları için sosyal ve mali haklarını belirleyecek toplu sözleşme görüşmeleri başlamış olacak. Emeklilik sistemi ikinci torba yasada olacak. Toplu sözleşme görüşmeleri sonrası meclisin açılmasıyla birlikte ikinci önemli torba yasa gündeme gelecek. Birinci torba yasa ile emekli ve memur maaşları düzenlemesi yapıldı. İkinci torba yasanın içinde Aile ve Gençlik Bankası'nın kurulması ve emeklilik için iki büyük reformun olması bekleniyor. Emeklilik reformu kapsamında atılacak ilk adımlardan biri Bağkurlular için olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, küçük esnaf ve çiftçiler dahil 1 milyon Bağkurlu'nun prim gün şartını 9000'den 7200'e çekecek çalışmayı tamamlayacak. Burada ilk olarak düzenlemenin kapsamı belirlenecek. Öncelikle küçük esnaf tespiti yapılacak. Bu kapsamda iş yerinde çalışan işçi sayısı ile basit usulde vergilendirme ve vergiden muaf esnaf olma gibi çeşitli alternatifler üzerinde değerlendirmeler sürüyor. Ayrıca tarih kriteri de belirlenecek. Yapılacak düzenlemenin tüm süreleri kapsayıp kapsamayacağı belirlenecek. Geçtiğimiz Mart ayında yürürlüğe giren EYT yasası ile 8 Eylül 1999 ve öncesinde sigortalı olanlarda yaş şartı kaldırıldı.